Evliya Allah ne buyuruyor? Men sallâ verâ mağfûrin gufira leh. Affolunmuş birinin arkasında namaz kılan affolur. Eğer imam affolmuşsa cemaat toptan, sırf imamın affolması yetiyor işte. Nerede öyle de imam işte Efendi Hazretleri kıldırıyordu da kılıyorduk. O zaman garantide affoluyorduk tabii ki. Ha şimdi tabii ama yine de kendinden üstün göreceksin imamı tabii. Sen imamın affolmuş olduğuna hüsnü zan edersen sana da öyle muamele olur inşallah. Ve men vâkele mağfûran gufira leh. Günahı af olmuş bir adamla bir sofrada yemek yiyen af olur. Kiminle yemek yediğinde bile ne var? Bunun çok fazileti var. İşte iyi insanlarla, ibadet ehliyle, zikir ehliyle bir iki lokma rastlamanın da çok fazileti var. Evet, yedik, bulunduk, oturduk elhamdülillah. Çok Allah dostlarıyla. Başta Efendi Hazretlerimiz, Allah başımızdan eksik etmesin. Evet, yani nasip oldu. Sizlere de Allah hayırlı uzun ömürle nasip eder çok. Allah dostlarını tanımak nasip eder. Beraber olmak, yemek içmek nasip eder. İnşallah. Size de duacıyız. Ve men celese ma'as salihin, iyi kullarla birlikte oturan, zâdet rağbetuhu fi't-taat, ibadetlere hevesi artar. Salih kullarla beraber oturduğu zaman adam efendim bir hadis okunduğu zaman, bir faziletli amel, bir namaz tarif edildiği zaman hemen şu namazı e, kılayım, şu zikri yapayım, şu duayı yapayım. Kötülerle oturduğu zaman bunun aksine, bak bu işte şu filme gitmiş, ben de gidemedim o filme, hemen biz de bilet alalım. Bak falan maça gitmiş, kaçırdık, bir dahakinde de biz hava atalım. Bel. Mevzu ne? Ne konuşuluyorsa insan ona heves ediyor. Ve men celese ma'al ulema, kim alimlerle birlikte oturursa, oturursa ne demek? Alimlerle oturduğu zaman ne olur? Devamlı ilim meseleleri konuşulur. İlim meselesi de konuşulunca izdâde minel ilmi vel ameli, o zaman ilmi de artar, yani bilgisi de artar, ona paralel ameli de artar. Çünkü bilmeden amel edilmez. Bu işin yolu bilmekten geçer. Bilmenin yolu dinlemekten geçer. Ya da okuyacaksın ya da dinleyeceksin. Evet. Böylece Allah Teala ilmimizi ve amelimizi müjdat eylesin. Amin. Evet.